Ruhları şad olsun. Biz sağlık işçilerine destek
altıya kadroya geçen işçiler on iki Nisan'da belirtilen Yüksek Hakem Kurulu kararnamesinin bir Kasım iki bin yirmi tarihinde bitecek olması. Peki biz işçilerin sorununu niye dile getiriyoruz? Kamuoyuna niye hatırlatmak istiyoruz? Bunu açıklık getirmek maalesef diyerek başlamak istiyoruz. Çünkü beş Ağustos iki bin yirmide Hak İş Konfederasyonu'na bağlı Sayın Genel Başkanı işçiler adına çok talihsiz bir açıklama yapmıştır. Diyoruz, asil iş kolumuz tüm işçilerin kırmızı çizgisidir. Ben teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sağ olun. Hepinize Allah kolaylıklar versin. Şimdi
Sayın Başkanımızın anlattığı haksızlıkların yapıldığı, ne oyunların döndüğünü Türk İş olarak mecliste olsun, komisyonlarda olsun, bakanlarla birebir görüşmelerde olsun yakın takipteler. İnşallah bozacağız bunların bu oyunlarını. Ben o konulara değinmeyeceğim ancak bazı oynanan oyunlardan da kanunlardan da haberdar olmanıza fayda olduğunu düşünüyorum. Sayın arkadaşlarım, işçi meselesi konusuna gelince sadece bugünkü hükümet değil, gelmiş geçmiş bütün hükümetler işçiye hiç iyi gözlerle bakmayarak çalışmışlardır. Şu andaki hükümet ise dozajı fazla artırarak üzerimize ve daha da geleceğe benziyorlar. Geçmesi için Türk İş İşçi Konfederasyonu çok uğraş vererek bitmiştir. Mahkemeler, yargıtaylar büyük büyük eylemler yaparak kazanmışlardır. Kimse kendine pay çıkarmasın. Milletin zaten bu yüzde doksan dokuzu bu olayı biliyor. Bunun yanında kadroya geçirmeleri bunların yaptığı gibi bir geçiş istemedik. Ve öyle bir konuşulmadı. Eskiden kadroya geçen işçilerimiz gibi kadrolarını aldıktan itibaren üye hakkını kullanacaklarını, toplu iş sözleşmeden yanılacaklarını ve geçmiş haklarının verilerek kadroya geçirmesi istenmiştir. Bunlar ne yaptı? bin altı yüz doksan altı kanun üstünde kararname çıkardılar. Kimi işçimizi kadroya aldı, kimi işçimizi ilk şirketten alarak başka bir ilk şirkete dahil ettiler. Sonrasında da bu aldığımız işçiler üç sene sonra toplu iş sözleşmesine faydalanacaklar dediler. Ve en kötüsü de kendi kurdukları yandaş sendikaları büyütmeye çalıştılar.
İş kurallarını değiştirerek sendikaları birbirine çarpışmaya mahkum ettiler. Bunun yanında, yanında iş yerlerinde verimi düşürürken işverenler de dahil olmak üzere işçiyle birlikte bizleri de rahatsız etmeyi de başardılar. Durmadılar. İşçi kardeşlerimizi kandırarak baskı ve tehditlerle kendi sendikalarına üye ettiler. Tabii ki bazı kendini bilmez işveren vekilleri de bunlara çanak tutarak alet oldular. Biri o partiye sırtını dayamış, biri bu partiye sırtını dayamış gidiyor. Göreceksiniz. Böyle sendikacılığın sonu hüsrandır. Allah'ın birliğimizi, birliğimizi bozmasın temennisiyle tek devlet, tek vatan, tek bayrak diyerek sözlerimi bitiriyorum.
Buradan İki buçuk güçlü kalın.